Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin orta halli ekiplerinden Getafe ile Valencia karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Getafe, deplasman ekibi Valencia'yı ağırlıyor. Ev sahibi Getafe bana göre iyi bir oyun oynadı şu ana kadar fakat bu sıralarda devamlılığının olması çok zor. Deplasman ekibi Valencia'da Avrupa liglerini zorlamak istiyor fakat işi hiç kolay değil. Oyun olarak ise bence Getafe'nin önünde deplasman ekibi. En azından bir puan alacaklarını düşünüyorum. Tahmin ÇŞ 02 oran 1.42.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.